Ajansspor. Galatasaray'da Christain Luyindama'dan Bükreş maçı açıklaması. Ajansspor Haber. Galatasaraylı futbolcu Luyindama, Dinamo Bükreş karşısında güzel bir oyun oynadıklarını vurgulayarak, karşılaştıkları her rakibi ciddiye aldığını ifade etti. Güzel bir oyun oynadık. Galatasaray, hazırlık maçında karşı karşıya geldiği Dinamo Bükreş'i iki birlik skorla mağlup etti. Maçın ardından sarı kırmızılı futbolcu Luyindama müsabakayı değerlendirdi. Güzel bir maç olduğunun altını çizen yirmi yedi yaşındaki futbolcu, bu akşam güzel bir oyun oynadık. Rakibe bakmadan her zaman için bütün rakiplerimizi ciddiye alıyorum ve ona göre oynuyorum. Bu akşam da iki bir yaptık ve güzel bir sonuç elde ettik, şeklinde konuştu. Sezona iyi başlamak için kendimi zorluyorum. Yeni sezon hazırlıklarının iyi gittiğini ifade eden Luyindama, hazırlıklar hepimiz için çok çok iyi başladı ancak ben burada kendim için de gerekli hazırlıkları yapıyorum. Kendimi olabildiğince zorluyorum ki sezona iyi bir şekilde başlayayım, açıklamasını yaptı.